Evet, merhaba arkadaşlar, günaydın. Yani epeydir Kuşadası ile ilgili video çekmiyorduk. Yani son bir iki aydır e, hatırlamayanlarınız olacaktır. E, hatırlatmak için küçük bir hatırlatma videosu çekmek istedim. Şimdi burada biz dedik ki daha önce iki bin yirmi Sisam depremini, burası Sisam, Kuşadası, İzmir, e, depremin artçıları burada devam edecek. Neden devam ediyor? Burada tavan ve taban blokları var. Bu tavan ve taban blokları birbirinin altına girerken yerleşmeye çalışıyor sevgili dostlar. Ve şu Ege Denizi'nin içerisinde saat yönünün tersine doğru bir hareket devam ediyor. Bu devam edecek. Tabii ki Pangea'dan beri devam ediyor bu dönme hareketi. E, şimdi bu durum beşin üzerinde deprem yaratması e, beklenemez. Yani öyle söyleyeyim. Bu durumun beş ortalama, yani beş, beş onda iki gibi depremler yaratır, geçer. Çünkü burada aşırı sismisite oluştu. Bu belli bir şekilde e, biraz sonra otuz günlük veriyi de paylaşacağım. E, yani burada o enerji zaten salındı, atıldı. Şu kısımda değil de biz daha çok biraz daha batıya doğru gittiğimizde batıdaki bölgelerden yedilik depremleri bekliyoruz. Geçenlerde paylaştığım risk haritasında bunu da zaten sizlere gösterdik. Yani daha çok böyle Karaburun'un açıkları, işte Seferihisar'dan biraz daha işte dediğimiz gibi batı tarafı, bunları söyledik. Şimdi Kuşadası'nın körfezinde, Kuşadası körfezinde beş üzeri deprem yani on binde bir ihtimal diyebiliriz. Yani tavan taban blokları dediğimde de bunların yerleşmeleri, ayarlamaları devam edecek. Yani ortalama dörtlük depremler gelecek. Epeydir gelmemişti. Bugün sizi korkuttu, farkındayım. dört onda üç e, revize edildi, dört onda bire düştü ama e, bayağı bir şeyde e, gürültülü ve sarsıcı geldi. E, bana gelen mesajlarda öyle görünüyor. Ben orada değildim. E, ailem de, ailemle de görüştüğümde onlar da e, çok fazla hissetmedi. Torbalı'dalar biliyorsunuz. Çok fazla hissetmediklerini e, söylediler. Şimdi biz daha önce şunu söyledik. Şu kısımda Söke Aydın'a doğru gittiğimiz yerde e, burada ortalama beş buçuk altı civarında deprem gelir. Çok daha böyle büyük gelmez. Ama Germencik'ten sonra Ortaklar ve e, Umurlu segmentlerinde yedilik deprem riskinin olduğunu söyledik. Bunu tekrardan anlatalım. İzmir'de karasal olarak yedilik deprem beklemediğimizi tekrardan söylüyoruz. Ortalama beş buçuk momentlerde, magnitütlerde depremler gelir. Denizden çok korkuyorum. Her zaman söylediğimiz gibi denizden gelecek de işte yedilik bir deprem, işte yedilik bir deprem altı civarı İzmir'i, Kuşadası'nı, Aydın'ı etkileyecektir. E, tekrardan buraları e, sizlere anlatmaya çalıştım. E, Burada devam edecek sevgili dostlar. Bu artçı konumdaki depremler devam edecek. Çünkü bu e, yani saat yönünün tersinde birbirlerine doğru böyle altlar üstlü işte girmeye çalışan, ayarlanmaya çalışan kayaçların hareketleri devam ediyor. Ofiyolitik kayaçlar diyoruz bunları. E, bunların ses spektrumlarını zaten sürekli algıladığımı, sürekli sizlere e, anlattığımı biliyorsunuz. E, ya burada bu depremler gelecek arkadaşlar. Bunu ben bildim. Beşlik deprem bildim. Ha. Ya kardeşim biliyorsanız çok çok şöyle yedilik deprem şu saatte şu noktada olacak deyin de milletin canını kurtarın bari.
Şu depremlere bile sahiplenmek isteyenler olacaktır. E, kesinlikle bundan sonra bu depremler gelecek arkadaşlar. Bunun bugünü yarını yok. Burada da yine şimdi dörtlük bir dört onda ikilik deprem oldu. Atıyorum e, bir saat sonra burada beşlik deprem de gelebilir sevgili dostlar. Bu iki iki dört. Buradaki sismisitelerin akışı bu, bu şekilde. Çünkü burada yedilik bir deprem oldu. Bunun artçıları beşlik depremler mutlaka e, hissettirdi. Zaten daha önce de geldi. Yine de gelebilir. Burası da yani bu haritada da otuz günlük veriyi görüyorsunuz arkadaşlar. otuz günlük sismisiteyi görüyorsunuz. Şurası bizim e, Tuzla fayımızın Kuşadası Körfezi'ne dalan kısmı. E, ucunda böyle e, bin dokuz yüz doksan ikide de burada bir deprem olmuştu biliyorsunuz. E, bu doksan ikideki deprem e, artçıları yine burada yoğunlaşmıştı. İçeriye doğru çok büyük bir yoğunlaşma olmadı. Yani burada büyük deprem beklemiyorum. Onu açık açık söylüyorum zaten. E, ama Kuşadası Körfezi'nde beşlik depremler gelecek. Bakın Sisam'ın etrafında toplanmış, burada toplanmış. Burası Gümüldür fayı da var yine aynı şekilde buradan geçen. E, bu tarafta yine görüyorsunuz. Yani Sisam'a çok yakın yerler. Yani bunlar artçı niteliğinde depremler olduğunu zaten gösteriyor. Ben buradayım diyor. Tavan taban üç beş diyenlere de salak suluk dediğim gibi her zaman şeyle yapmayın. Yani bunlara inanacak bir şeyiniz yok. E, tavan üç taban beş diye böyle her gün atıp tutanlar var biliyorsunuz. Kahini bilmem neyi, müneccimi. Neyse. E, daha büyüğünü yaşamak dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Görüşürüz.